Bugün tüm zamanların en başarılı ve biraz pahalı 4 jantını konuşacağız.
Ain't nothing in this world that's stopping me. My Rari outruns your Odyssey. I broke it off 'cause I'm not settling. I got a gift for the lip on a trip ketamine. Yeah, it's like
Doğru jant seçimi bir hurdayı bile harika bir görüntüye kavuştururken yanlış seçilen bir jant muhteşem bir otomobili berbat bir hale sokabilir. Tarih boyunca binlerce jant tasarlanmış ve üretilmiş ancak bunlardan bazıları taşıdıkları çizgilerle ve görünüşleriyle zamanı alt etmeyi başarabilmiş. Peki benim listemde hangileri var ve neden bu kadar iyiler? Gelin hızlıca göz atalım. Birinci sırada BBS LM. Hangi yıldan ya da hangi gruptan olursa olsun BBS LM'in yakışmayacağı bir otomobil olduğunu düşünmüyorum. Otomobil jantları evreninde çakması ya da benzeri en çok üretilmiş jant BBS LM olabilir. Ve bu boşuna değil. 80'lerden bir Porsche 911 ya da 2020'lerden bir Kia hiç fark etmez. BBS LM'i taşıyıp da kötü görünecek bir otomobil yok. Çoklu çapraz kol dizaynı BBS'in ürettiği ilk modellere göndermede bulunurken ismi olan LM doğduğu ortamı yani Le Mans'ı simgeliyor. Tam 29 yıldır üretimde olan LM 2023 yılında da BBS'in kataloğunda yer almayı sürdürüyor. Ancak bu jantları alıp aracınızda kullanmak isterseniz bilmeniz gereken birkaç şey var. Materyal olarak forged alüminyum kullanıldığından bu jantların üretici için maliyetleri oldukça yüksek. Öyle ki 18 inç formundaki bir BBS LM takımı yurt dışında şu an yaklaşık 5000 dolar gibi rakamlara satılıyor. Yani ola ki bu jantları almak isterseniz vergisiydi, gümrüğüydü falan derken ülke sınırları içerisine girmesi yaklaşık 130 bin liraya patlıyor. 2. Compomotive TH. Aslında Compomotive TH eşsiz bir jant olduğu için değil, turbofan jantların belki de en iyi temsilcisi olduğu için bu listede yer alıyor. Peki nedir bu turbofan? 1970'lerde BBS tarafından Porsche 935 için yani namı diğer Moby Dick için üretilen bu jant türü frenlerin soğumasını sağlayan bir anatomiye sahip. Genellikle bu tarz jantların dışarıdan hava çekerek frenleri soğuttuğu düşünülür. Ancak durum aslında tam olarak böyle değil. Turbofan jantlar içerideki sıcak havayı hızlı bir şekilde dışarıya tahliye ederek bu görevi yerine getiriyor. Birçok üretici turbofan stilinde jant üretiyor. Ancak bunlardan en ünlüsü ve gerçek anlamda müsabaka jantı olanı her zaman Compomotive TH olmuştur. Döneminin en kıymetli otomobillerinden olan Mercedes 190e Cosworth, E30 M3, Ford Sierra Cosworth, Ford Escort RS gibi otomobilleri ve sahipleri Compomotive TH'ı bağrına basmıştır. Çünkü TH yakışıklı olmasının yanında birçok jantta bir arada göremeyeceğiniz iki özelliğe daha sahip. Bazı jantlar oldukça hafiftir ama sağlam değildir. Bazı jantlarsa sağlamdır ama hafif değildir. TH ise oldukça sağlam ve oldukça hafif bir jant. Peki 1973'ten beri üretilen bu janta sahip olmak isterseniz cebinizdeki delik ne kadar büyük olur? BBS kadar tuzlu olmasa da Compomotive TH'ın 18 inçlik bir takımı için yaklaşık 40 bin lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. 3. Enkei RPF 01. Ülkemizde son dönemde çakması en çok üretilen jantların başında gelen RPF 1, İlk olarak 1999 yılında Mika Häkkinen'in şampiyon olduğu McLaren Formula 1 aracında kullanıldı. Şu sıralar caddelerde her türlü aracın altında replikasını gördüğümüz bu jantın aslında Formula 1'de doğmuş olması size de muhtemelen biraz saçma geliyordur. Peki Formula 1 ile bu jant ne alaka? İzin verin açıklayayım. McLaren 99 sezonunda kullanacağı araç için Enkei'den hem ısı dağılımını kontrol edebilecek hem de dönen materyal ağırlığını azaltabilecek bir jant ister. Ve bu ihtiyacın sonucu olarak RPF1 doğar.
Well, Pete Say that I'm sympathetic to Schumacher. You can see why. I'm sympathetic to this.
Daha sonraları Enkei F1'de oldukça başarılı olan bu jant tasarımını standart otomobiller için de üretmeye karar verir. RPF1'i bu kadar özel kılan şey estetik kaygılardan uzak, tamamen performans odaklı olarak üretilmesinde yatıyor. Enkei bu jantı MAT diye adlandırdığı bir yöntemle üretiyor. Geleneksel döküm yöntemine dairesel şekil verme adımı da eklenerek RPF1'in hem moleküler anlamda homojen hem de oldukça sağlam olması sağlanıyor. Ayrıca bu yöntemle üretim maliyetleri de oldukça azalıyor ve sonuç olarak dünyada belki de parasının hakkını en çok hak eden jant ortaya çıkıyor. Daha önce konuştuğumuz BBS LM 9 kilogramlık ağırlığıyla yurt dışında 5000 dolara satılırken aynı ölçülerdeki Enkei RPF1 7.9 kilogram ağırlığıyla 1600 dolara satılıyor. 4. Herkesin farkında olsa da olmasa da en az bir kez gördüğü, bir kısmının adını duyduğu ve çok daha az kişinin kıymetini bildiği bir janta geldik. Volk TE37 ya da Rice TE37. Bu jantı anlatmadan önce Volk markasından biraz bahsetmem lazım. 1973 yılından beri faaliyet gösteren firmanın tarihindeki belki de en önemli olay 91 sezonunda 24 saatlik Le Mans yarışını kazanan ilk Japon otomobilinin yani Mazda 787B'nin jantlarını üretmiş olmasıdır. Sonraları birçok touring yarış aracı içinde jant tedarik eden firma modellerinin bazılarını Touring Evolution ismiyle üretiyordu. 1997 yılında ise Volk'un kataloğunda sadece 15 inç olarak üretilen 3.7 kilogram ağırlığında TE37 isimli altı kollu bir janta yer verildi. Bu jant adının bir kısmını Touring Evolution'dan, diğer kısmını ise korkunç seviyede düşük olan ağırlığından alıyordu. Touring Evolution 3.7 kilogram yani TE37. TE37 başlarda çok önemsenmeyen bir jant olsa da yıllar içerisinde o kadar çok benimsendi ki çok fazla versiyon üretildi. TE37'yi bu kadar özel kılan şey sade ve zamansız tasarımından öte üretiminde kullanılan gelişmiş teknolojilerdi. Nasıl üretildiğini başlı başına bir video yapsam ancak anlatabilirim. O yüzden şunu bilin, dünya üzerinde TE37 gibi üretilen çok az jant var. 18 inç formunda 7.2 kilogram ağırlığıyla RPF1'den bile daha hafif. Ancak 3650 dolarlık fiyatıyla cüzdanlar için oldukça ağır bir jant. Bu listede yer alan jantlar benim şahsi seçimlerimdi. Eğer sizin de aklınızda olsa da taksak dediğiniz ikonik jantlar varsa yorumlara yazın, birlikte konuşalım. Bu videoluk benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Oğuz Kaçar.